Şeker hastalığı, tip 2 diyabet asla kader falan değil. Hani bu neye benziyor? Yani bile bile kafana gidiyorsun, duvara vuruyorsun, geri geliyorsun. Duvara vuruyorsun, ya vurma kardeşim, niye vuruyorsun? Sana diyorum ki kafana vurma. Vurmazsan buran şişmiyor. Sen şimdi şeker hastası olmaman için gerekli şeyler. Göbek çevren mutlaka 100 santimin altında olmalı erkekler, kadınlar 88. Göbek çevresi bize kabaca bu insanın ne kadar kötü beslendiğini, aynı zamanda ne kadar hareketsiz olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bizim acilen göbeğimizi eritmemiz lazım. Bakın ben 56 bedenden 46 bedene düştüm. 10 beden küçüldüm. Yani bu inanılmaz faydalı bir şey. Bir kere kişisel performansın artıyor. Zihnin daha da canlı oluyor. Bir kere o miskin, o tembel halinden kurtuluyorsun. En güzeli yaşlılığı geciktiriyorsun. 54 yaşındayım. İnşallah uzun uzun yıllar sağlıklı yaşamaya devam ederiz.